Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Little Nightmares iki ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden labirente girdik. Bakalım buradan çıkabileceğiz mi? Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım başlıyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, en son buradaydık. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Böyle gelirsek bak şey var. Sese doğru gideceğiz. Aynen. Ses neredeyse oraya. Burada. Evet. Nasıl açacağız burayı? Buradan mı iteceğiz? Aynen böyle. Bravo. Evet, doğru gidiyoruz. Ses nereden geliyorsa ona doğru.
Buradan. Çok güzel. Ses nereden geliyorsa ona doğru gidiyoruz. Evet. Bulduk. Sen nesin be? Ee, ne yapacağız? Kendine mi fırlatacağız? Arkadaşlar ne yapacağız burada? Gel. Kıracağız mı onu? Allah. <laughs> Ne oldu? Tüyler diken diken. Kaç. Arkamızdan gelecek belli ki. Çıldırdı.
Çıldırdı, çıldırdı. Ah. Yalnız bayağı tırstım ha. Saklan şurada. Nasıl bir şeysin sen be? Nereye gideceğiz burada? Yine balta var. Hemen hemen gelir çünkü şimdi. Of. Ne yaptı lan öyle? Buradan yakaladı bu sefer. Ya o taraftan çağırdık tekrar ama. Olmadı ki şimdi. Vurdum. Aha. Vurdum. <laughs> Şimdi. Peki ya şimdi? Işık da yok. Hiçbir şey yok.
Birkaç kere parçalamamız gerekecek, bunu anlaşıldı. Buradan girince nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor. Le. Ne güzel fırsatı bulmuştuk. Demin güzel geçmiştik oradan. Demin ne güzel yetişmiştim ya. Hadi bakalım. El mi yaman, ben mi yaman, sen mi yaman, kim yaman. Yalnız iyi geldi. İyi geldi oyun. Haydi bakalım. Şimdi nereye? Bir kez daha. Bu ne ya? Nefes alıp veriyor gibi olan. Balta burada bu arada. Yok. Buradan nasıl yetişirim oraya ya? Direkt gördü valla.
Yapıştır. <laughs> Abi balta çok kötü bir yerde ya. Gelme. Çılgınlar gibi bu ya. Ben o baltayı oradan nasıl alacağım ya? Yok abi, çılgınlar gibi ya. Çılgınlar gibi hareket ediyordu. Balta öyle bir yerde ki. <laughs> Allah Allah. Sen oraya gelene kadar. Yetişemiyoruz da ya.
Oh be. Zor da olsa başardık. Daha bitmedi. Bir de burada çıktı karşımıza. Şu nefes alıp veren <laughs> şeylere vurayım dedim. Taş gibi neyse. Ama o da bir işe yaramadı. Gel bakalım. Hadi. Direkt uçurdu. Çek yanına çek. Çek iyice. Samara gibi şuna bak. Şapkası olmasa. Bir daha vur, bir daha. Vay arkadaş. Bitirdik mi? Kurtardık mı arkadaşımızı? Ne oluyor?
Gözlere bak. Senin o gözlerin var ya, gözlerin o gözlerin, gözlerin o gözlerin, gözlerin. Nasıl bir boss dizaynı lan bu? Yakalandık dedim tamam ama. Hadi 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 gözlerin arasından haydi, göze gelmeden haydi. Haydi. Koş lan koş. Koş. Duracak zaman değil şimdi. Ağır çekim ha. Hızlı o zaman. Hop. Kurtuluş şurada ama çıkış orada ama. Haydi çek beni. Bırakmayacaksın değil mi? Hadi. Hadi. Aa. Kalleşlik yaptı. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun arkadaş sen? Niye bıraktın bizi ya? Bak bak bak. Hmm. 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 Nasıl bir oyunsun lan sen? Sonunu getirdik herhalde arkadaşlar. Gelmedi mi daha? Seni buralara terk etti adamım. Bıraktı seni arkadaşın. Kalleşlik yaptı. Arkandan bıçakladı. Böyle dost mu olur? He? Yukarı mı çıkacağız? Çıkabiliyoruz mu? Ee, sen nesin ya? Sen nesin ya? Ahtapot musun nesin? Nasıl bir ruh hastasısınız siz ya? <laughs> Nasıl bir oyun yapmışsınız ya? Ne oldu?
Ne oldu? Bitti mi? Üzgün bir şekilde mi bitirdik? Ne oldu? Büyüyor mu orada? Ne yapıyor? Uzun adam mı olduk? Ne olduk? Uzun adamın hikayesi de mi bu yoksa? Büyüdük iyice, zaman geçti. Yani kimiz biz? Ya. Biz mi olduk şimdi? O yüzden mi kovalıyordu yani? Güzel. Güzel. Kapı kapanır. Oyun biter. Sanki üçüncü oyuna da bir göz kırptılar. Şekil A'da görüldüğü üzere. İlk oyunun üzerine koyarak yapılmış bir yapım. İlk oyundan daha güzel. Bence. Ellerine sağlık yapanların. Güzel olmuş. Bu gördüğümüz kapı hep o kapı bu kapı demek ki hep görüp duruyorduk. Meğerse bu şekilde bağladılar sonunu.
Evet. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Little Nightmares iki serisini de bitirmiş olduk. Ee, seriler bitmeye devam ediyor. Bakalım sonraki e, videolarda neler oynayacağım. PlayStation'dan düşünüyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.